Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sahte ses basarak oyuncuları trollediğim bir video izleyeceksiniz.
Oğlum harbi bana bir spike sesi geldi.
Bence gayet eğlenceli oldu. Video geçmeden önce abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tekimde çok güzel kampanya ve indirimler var bu arada. Ve düzenli çekilişler oluyor. Onlara da bir açıklamadaki linkten bakarsınız. Neyse videoya geçelim. İyi seyirler. Dostlar şimdi hesaba girdik. Tam gazla insanları trolleyeceğiz ses basarak. Mesela yapayım ben örnek olarak ses.
Bana avcı derler.
Bu arada bu sesler bana gelmiyor. Ben basıyorum şu an rastgele. Böyle seslerimiz var. Bunları maç için kullanıp insanları trolleyeceğiz. O zaman vakit kaybetmeden geçelim.
Aç lan o şarkıyı.
Oğlum emir veriyorsunuz çocuğa, ayıp ama kanka.
Oğlum ben sap adamım. Dulum ben, tamam mı? Ben bekarım.
Ne oluyor lan?
Şöyle basarak bölümü geçirmeye çalışıyorum. Karşıya zulti açtı.
Helal lan. Ne vurdun lan adama öyle kanka?
Sabah kalkıyorum, okula gidiyorum. Öğretmenler geliyor. Başka öğretmen.
Jet ne anlatıyor bu arada?
Reyna demişken bir espri yapayım.
Söyle aa çok iyi olur.
Allah'ım beni al ya. Allah'ım beni.
Jet demeyeceksiniz oğlum ona. Abi diyeceksiniz.
Efendim?
Jet şey bilen mi kanka? Mahallenin abileri ben.
Abi.
O sen misin lan acaba?
Ben abi.
Beyler A kuruyorlar, A kuruyorlar. Harbi kuruyorlar.
İçinden çıkan niye bu oyuna geçiyor?
Mahallenin abileri. Adamlar çözüyor kanka.
Ya haline bak
Kurtulduk. Merhaba. Telefon işi ne kanka böyle ya? Ben gidip öleyim direkt millete ses basarak trolleyeyim mi acaba? Tam gazla medeniyet vardı hani.
Geçmiş olsun.
Adam ulti attım sandı harbiden. Bu çok mu komiksin yazdı. Ne?
Ne?
O merkez biliyor mu kanka trollediğimiz? Attım kanka flash'ı. Ama
Vay amma.
Enti be kanka. Bak Phoenix'e bu haritada kanka şu taklidi yapman lazım ya. Amma kurdu lan.
Oğlum harbi bana bir spike sesi geldi.
Bana da geldi.
Phoenix açıyor galiba.
Yo.
Bak bak bak.
Oh. İyiyiz o zaman bak bak.
Merhabalar.
Alttaymış. Ama Spike ses nereden geldi orada?
Phoenix açıyor.
Phoenix mi açıyor? Sordunuz mu Phoenix açıyor mu diye?
Oğlum sen açıyorsun işte.
Yo.
Allah.
Geldim o zaman bak iyi izle. Troll müyüm değil mi bak anla bunu hop tak. Bekleyin çözüyorum.
Vay amma.
Telefona bakıyorum ya bu kyrexvlr Instagram. Kim oğlum bu kyrexvlr? Kyrex CS de var lan. Oo bu adam aynı anda iki kanal mı? Hem CS hem de Valorant tarafında varız abi. Aşağıya linkleri koydum. Hadi gidelim ya.
Oğlum nasıl? He.
<laughs> Raze'in ultisi yok, oynarsın.
Aynen abi.
Oy diyorsun da. Makara işine fantom.
Phoenix o voice mod mu?
Ne voice oğlum?
Lan açıyorsun ya ses.
Açmıyor mu ben bir şey oğlum?
Ya açıyorsun oğlum, mal mıyız?
Nereden açıyorum?
Bilmiyorum ki.
Açıyorum mu?
Viper sinirlenmiş.
Viper sakin. Gel TP atanları. Oğlum kaç kaç ulti açtı. Bu el alır bu arada. Ente. Alo. Alo. Attım ya kanka. Dön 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 don don. O ne oğlum? Beyler bu adam hile. <laughs> Kontrol ettim. <laughs> Beyler size de çözme sesi geldi mi?
Evet.
Niye geldi öyle?
Ben yalandan aa oha vay değil mi ya?
Oğlum ne videosu kanka? Oyun oynuyorum, eğlenmek için girdim.
Ben ne bileyim o açıldı bu arada.
Duydunuz mu siz beni oyun başında? Ben sizi duyuyordum bu arada, öylesine RP yapmak istedim. Attım flash'e. Dur klon taklidi yapacağım. Bekle bekle, klon taklidi yapacağım, bekle.
Rap yapan.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ama oğlum ben Burak'la izledim, bu adam yapıyordu klon taklidi falan. Gel bekle bak, gel gel yapıyorum.
Aa Burak'la olmuş lan bu. Aa o lan.
Bekle bekle bekle.
Gerçek Burak'la. Oha. Tamam amına.
Dur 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 dur, belli etme belli etme belli etme.
Oğlum.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Oğlum bu adam beni yemiyor kanka.
Şekerim benim o.
Sen Master'ı görmemişsin bak gel. Bak devam bak bak. Bak bunu atıyorum, bak bunu vurmayacak. İyi de şimdi.
Tamam izliyorum hadi.
Kaç oğlum, ulti aç.
Karşıda Reis yok ki.
Harbiden ya. Kanka sakin, adam korktu ama adam.
Bu arada cidden yedim ben bunu dedim. Karşıda Reis yokmuş amına.
Vallahi oğlum Reis ulti açtı ya. Jet çok kral adamsın ha.
Efendim?
Efendim?
Ne? Tutmuyor lan.
<laughs> Oğlum gerçekten chess'i var ya.
Kanka geldi bu arada. Dur lan.
Hala yiyor kanka, hala.
Real, Real, Real dostum Real.
Sana diyorum Ahmet, düşme.
Gösterme, dur dur bekle. Tutuyor lan düşme amına.
Helal lan. Oğlum adam 100 kere çözdü bu arada, fark ettiniz mi? Ama şeyi var ya kanka. Yapı var her zaman. Vardır oğlum yapı illa ya. Her yerde. Var mıdır hayatta?
Ne yapısı oğlum?
Oğlum yapı mapı yok mu işte bu?
İnşaat mı?
Ha Minecraft yapıyorlar ya oğlum.
He.
Bak bunu buraya attım. Bak iyi izle.
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Çok real bu arada.
Oğlum bu adam niye böyle sadece beni seçiyor aradan?
<laughs> Seni amına.
Oğlum kuruyor, B kuruyor, B kuruyor.
Spike arkamda.
Oğlum biraz tepki versene, video koyayım buraya.
Onunun
Adam ölüyken kuruyor lan.
çocuğu.
Kanka gördün mü? Bak. Reyna geldim, klon taklidi yapacağım, bekle.
Beni bekle.
Oğlum bu adamlar niye beni vuruyor?
Sova ulti açtı kanka, dikkat edin.
Jet gel kontak yapalım ikimiz. Bak kimi vuracaklar test edelim.
Gel. Tamam.
Düşme. Ahmet düşme.
Tamam ben yorumun arkasına.
Tamam hep beraber gel sıra olarak. Oğlum öyle yapma. Oğlum öldüm ben.
Base base. Ha base la.
Aha.
Adam artık var ya ses de dinlemiyor ama diyor.
Adam artık şizofrene bağlı.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin
Sakin ol.
Ne oluyor
ol.
Ne oluyor?
amına koyayım? Tamam tamam lan.
Oğlum sakin.
Deli amına koyayım.
Bıçak geliyor.
Aha.
Kanka gerçek ulti ha.
Allah Allah. Ver bu yoruyu hiç sevmiyorum ya kanka. Baksana adam ses basıyor falan. Trollüyor milleti. Reportlasanıza yoruyu.
Hemen.
Olur, olur.
Ama eğleniyorsunuz mu kanka? Eğlendiniz mi?
Ya.
Oğlum ben... Beyler elinize sağlık ya. Dur dur Fall abi izle.
Herkese bir tane mi yoksa?
Bence başlangıçta açmadı.
Oğlum Raze'in ulti sesi nereden geldi lan? Bu açılır bu arada ne yapalım tabi.
Senin ama.
Şunu duysun abi peki? Video bu kadar da izlediğin için teşekkürler.